Sayın arkadaşlar, şimdi aracımıza ipneon uygulaması yapacağız. Bunun için biz şöyle bir ipneon aldık. Şunlardan. Tepesinde bir tane cakıyla birlikte bağlanmış şekilde geliyor. Ben 5 metrelik bir ipneon aldım. Ben bunu 5 parçaya böldüm. 4 kapı ve ön konsol için ölçülerini alarak. Burada şöyle bir sıkıntı var. Yani sıkıntı derken aslında herkesin biraz dikkatli bir şekilde dikkat ettiği takdirde yapabileceği bir şey. Bu ip neonun şu kısmında bir sarımsı bir parça var. Bu beyaz ışık. Beyaz ışık olduğu için şeffaf bu. Renklilerde mavi veya kırmızı olabilir renk olarak. İçinde sarı bakırımsı bir metal var. O metalin şu dip kısmında, yani şöyle göstereyim. Şöyle yatıralım bunu. Bir saniye. Evet. Şimdi şurada bir bömbe var. Bakın şurada sarı hafif koyuluk görünüyor şu kısımda. Sırt, balık sırtı gibi olan kısımda. Şu dipte bir tane saç telinden bile ince, kolundaki tüy kadar bir incelikte tel var. Tam şu bölgede. Bir de bunun üstünde biraz daha kalın bir tel var. Şimdi ben bunu doğru kesebilmek için deneme amaçlı küçük bir parça üzerinde kestim ve çıkarttım ama cidden çok zor çıkıyor. Cidden çok çok sıkı zor çıkıyor. Şurada göstermeye çalışacağım ama kamerada net belli olmayacak. Siyah bir zemin kullanayım ben bunu görünmesi için. Belki görünür o zaman. Evet, şurada bir kıl fark ettiniz mi? Kımıldıyor bakın. Evet. Bu bir tel. Tam o dediğim balık sırtının alt kısmında şu tel. Diğeri de şu tel. Sarı bakırımsı bir tel. Şimdi biz bunları lehimlemek için de şöyle bir mekanizma kurduk mandaldan. Bunları lehimleyeceğim. Kısa bir parça ama muhtemelen çalışmayacaktır. 12 voltluk bir enerji vereceğim. Doğru kabloları bulmuş muyum diye deneme amaçlı yapacağım bunu. Muhtemelen doğrudur ama yanmama ihtimali var. Evet, her ikisini de lehimledik. Bakalım şimdi nasıl olacak? Yanacak mı, yanmayacak mı? Bir test edeceğiz.
Evet, elimde şöyle bir led trafosu vardı. Bunun 12 volta düşürüyoruz zaten. Şimdi bunun kabloları artı ve eksiye değdiriyoruz. Işığın yanıp yanmadığını test edeceğiz. Evet, ışık evet yanıyor şu anda. Fark ettiniz mi? Evet, bakın ışık yanıyor. Doğru bağlantı yapmışız. Doğru kabloları ve o kıl gibi ince dediğimiz kabloyu doğru yerden doğru bir şekilde çıkartmışız. Evet arkadaşlar, şimdi ipneon'un kabloları nasıl lehimlenir, kablo nasıl ayıklanır diye bir videomuz vardı. Şimdi bu videonun sonunda şu parçayı biraz daha inceletmek istedim sizlere. Şimdi parmağımın ucunda, uç kısmında şöyle bir parmak uzunluğunda bir ipneon'un parçası var. Şu tepe kısmında gördüğümüz şu lehimli kısım, burada kablo belli belirsiz. Burada çok ince, kıl gibi bir kablo var. Şu alt tarafı turuncu, üst tarafı beyaz olan şey ledimiz, ancak ledin yüzeyindeki şu turuncu parça, turuncu olan kısım fosfor, ledi yakan kısım şurası, rengi veren burası, fosforlandırıyor. Şu kısım da bir diğer kablomuz. Şu parça ise bu ve bu parçayı, yani iki kabloyu kapsayan silikon bir kablo diyelim ya, kablo dışı plastik parçası. Bunu biz nasıl ayıkladık? Şimdi ipneonlar şöyle tırtıklı, yani döşeme aralarına girecek şekilde tırnaklı, gördüğünüz şekilde. Şimdi şurasını sırt olarak tabir ediyorum. Şurasında giren yer, girinti kısmı olarak tabir ediyorum. Şimdi biz bunu sıyırırken öncelikli olarak şuradan şu balık sırtı olan şurayının hizasından şurayı bir ayıkladık. Şu parçayı açtık. Yani yüzgeç kısmını aldık. Ondan sonra ince bir kablo, yani şurası silikonla kablonun ve diğer kıl gibi olan dediğimiz bu kablonun çerçevesi kaldı. Bu aşamadan sonra yapacağımız işlem şu. Bu kıl gibi ince olan kablo LED'in tam şu dibinde. Şurada.
Biraz netleştirelim. Evet, şu kısımda şurada beyaz bir çizgi halinde bir şey görünüyor. Burada bu kablo var. O yüzden burayı şuradan sıyırmayacağız. Şuradan sıyrılmayacak. Bunu nereden sıyıracağız? Sırt dediğimiz, yani şu kısımdan, şu bölgeden şurayı sıyırdıktan sonra şu bölgenin bir ucunu açtığımız zaman şunun da ucundan tutup iki yakadan V şeklinde ayırdığımızda kablo geliyor. Kablo geldikten sonra elimizde şu parça kalıyor ama dikkat etmemiz gereken nokta şu kıl gibi ince olan kablo. Ucunda lehim bağlı şu anda. Söktüm yerinden. O yüzden daha net olsun hem de diye. Bu kabloyu koparmamak. Yani şu teli koparmamak. Bu teli kopardığınız zaman bu soyma işlemi bayağı bir zor. Sil baştan yeniden yapmak zorunda kalırsınız. Çok dikkatli soymanız lazım. Biz buna ek olarak dişi erkek led kablosu, bağlantı kablosu atarak araca ipneon ambiyans, kapı ambiyans uygulaması yapacağız. Bu kabloyu da soymak bayağı bir zor. Yapmak isteyenler bunu dikkat ederekten yaparsa çok iyi olur.